Şehir efsanesi kulaktan kulağa yayıldı. Semt sakinleri harabeye dönen tarihi köşkün yanına yaklaşamaz oldu.
Bu ev e, Resneli Niyazi Bey'in evidir. Riya-, Niyazi Subay'dır bu. Niyazi Bey otuz bir Mart vakasında Selanik'ten İstanbul'a gelen orduların içinde görev alan bir, e, Türk komutan. Böyle şey olur mu? Ben kırk küsür yıldır burada hekimim. Her gün bunun önünden geçeriz. Bu sevgili dostum hemen yanında lahmacun salonu var. Şimdi karşısında. Sen acaba yılda bir kere değil bir saniye kaybolduğunu hiç gördün mü?
Kayboluyormuş böyle bir, bir beş saniye falan galiba. Duydum yani.
Köşk kayboluyor.
Hı hı.
Kim?
Kayboluyormuş, geri geliyormuş. Yani birkaç kişiden duydum, arkadaşlarımdan falan.